Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için nefis bir pastane simidi tarifi hazırladım. Bu güzel tarifimi deneyerek kahvaltı masalarınızı şenlendirebilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak iki su bardağı ılık sütü koyuyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında içerisine dört tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir paket instant mayayı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Dileyen yarım paket yaş maya da kullanabilir. İçerisindeki şeker güzelce eriyene kadar karıştıralım. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Tüm sıvı malzemeleri yoğurma kabına aldım ve karıştırdım. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamurun neredeyse ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Hamurun kıvamını iyi ayarlayabilmeniz için unu kontrollü şekilde eklemenizde fayda var. Kıvamını alıp toparlanıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında tezgaha alarak güzelce yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamuru gördüğünüz gibi toparladım. Şimdi tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tezgaha serptiğim ve sonradan ilave ettiğim unla birlikte toplamda dört su bardağı un kullandım. Simitlerin yumuşak olması için hazırladığınız hamurun da yumuşak olması oldukça önemli. Son olarak spatulayı da temizleyip içerisinden çıkartarak hızlıca hamuru yoğurma işlemine geçiyorum. Tezgahta yaklaşık olarak üç dakika boyunca yoğuruyorum. Hazırladığınız hamur ne kadar güzel yoğrulursa tarifiniz ona bağlı olarak çok daha başarılı olacak. Hamuru yoğurduktan sonra bezelere alarak o şekilde dinlendireceğimiz için güzelce yoğrulması çok önemli.
Hazırladığım hamurun ne kadar yumuşak ve esnek olduğunu görüyorsunuz. İstediğimiz kıvam tam olarak budur. Özellikle bu tür yumuşak hamurları hamur kesme kartıyla yoğurabilirsiniz. Böylelikle elinize de yapışmamış olacak. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Yumuşacık çok güzel bir hamur elde ettim. Yuvarlayıp hazırladıktan sonra eşit olacak şekilde ikiye kesiyorum. Sonrasında bezelerimi daha eşit alabilmek adına hamuru silindir haline getiriyorum. Vermiş olduğum ölçüden toplamda sekiz tane simit elde ediyoruz. Bezelerinizi alırken eşit almaya lütfen özen gösterin. Kestiğim hamuru ilk olarak yuvarlıyorum. Daha sonra küçük silindirler haline getirerek hazırlıyorum. Tüm hamurları aynı şekilde hazırlayıp bir tepsiye alıyorum. Hazırladığım bezelerin üzerine zeytinyağı dökerek her yerine sürüyorum. Tüm bezelere zeytinyağı sürdükten sonra temiz bir poşete koyarak yarım saat boyunca oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Bezeler dinlenirken biz de çiğ susamı kavuracağız. Tavaya çiğ susamı alıyorum ve kısık ateşte sürekli karıştırarak kavuruyorum. Bunu bu simit tarifimde özellikle paylaşmak istedim. Kavrulmuş susamı her zaman bulmamız mümkün değil. Çiğ susamı da kendimiz kavurabiliriz. Kısık ateşte sürekli karıştırarak ve tavayı sallayarak altın sarısı rengini almasını sağlıyoruz. Sürekli karıştırmayı lütfen ihmal etmeyin. Böylelikle her yerinin eşit şekilde kızarmasını sağlayacağız. Susamı kavurduktan sonra soğuması için kenara alacağız ve o şekilde tarifimiz için kullanacağız. Kavurduğum susamlar artık hazır. Soğuması için kenara alıyorum. Bu süre zarfında bezelerimiz güzelce mayalandı ve artık simidimize son şeklini verebiliriz. Bir tane bezeyi tezgaha alıyorum. Kalanların üzerine yine poşetle kapatarak kenara koyuyorum. Hamur zaten güzelce dinlendiği için kolay bir şekilde açılıyor. Yaklaşık yarım metre uzunluğunda açıyorum. Hamurun her yerinin eşit olması oldukça önemli. Yalnız hamurun uçlarının top top kalması gerekiyor.
Hazırladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi iki ucunu burarak simide son şeklini veriyorum. Burgu haline getirdikten sonra üzerine biraz bastırıyorum. Ve son olarak iki ucunu birleştirerek avucumun içinde iyice sıkıyorum. Tezgaha bastırarak son şeklini veriyorum. Hamurun iki ucunun top top bırakılması oldukça önemli. Böylelikle simidin her yeri eşit şekilde olacak. Bir kez daha göstermek istiyorum. Hamurun uçları top top kalacak şekilde yaklaşık yarım metre uzunluğunda açıyorum. Daha sonra iki ucunu burgu haline getirdikten sonra üzerine biraz bastırıyorum. Hamurun iki ucunu birleştirip tezgahta bastırarak simide son şeklini veriyorum. Tüm hamurlar bitene kadar aynı işlemi uygulayıp hazırladığım hamurları bir bezin üzerine alıyorum. Simitlerin tamamını hazırladım ve bezin üzerine aldım. Şimdi batıracağımız şurubumuzu hazırlıyoruz. Bunun için bir tabağa üç yemek kaşığı üzüm pekmezi alıyorum. Sonrasında içerisine bir çay bardağı su ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Tamamen homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Şurubumu hazırladım. Kavurduğum susamı da bir tabağa alarak artık simitleri susama bulama aşamasına geçiyorum. Hazırladığım hamuru ilk olarak şurubun içerisine batırıyorum ve her yerine gelecek şekilde batırmaya özen gösteriyorum. Daha sonra kavrulmuş susamın içerisine alarak her yerini susama buluyorum. Hazırladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra da bir on beş dakika tepsi mayasında dinlendireceğiz. Tüm hamurlar bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Vermiş olduğum ölçüden iki tepsi simit elde ediyoruz. Simitlerin şu an küçük olduğuna bakmayın. Dinlendirdikten sonra tekrardan simitlerimizi açacağız. O şekilde pişmeye bırakacağız. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Simitlerin tamamını hazırladım. Üzerine bir bez kapatarak on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. on beş dakikanın sonunda hazırladığımız simitler tekrar mayalanarak kabardı. Şimdi mayalanan hamuru elimde incelterek büyütüyorum. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra bir on dakika daha dinlendirip ısıttığımız fırına koyarak simitlerimizi pişireceğiz. Tarifimin tüm detaylarını elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an o güzel yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Hamurları açıp büyüttükten sonra yine üzerine bir bez kapatarak on dakika dinlendiriyorum. İkinci tepsiyi de hazırladım ve üzerine bezle kapatarak dinlenmeye bırakıyorum. on dakikanın sonunda hamurlar tekrar mayalandı ve şimdi önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. yirmi dakikanın sonunda pişen simitleri fırından çıkartıyorum. Fırından çıkartınca üzerine bir bez kapatarak bir beş dakika dinlendiriyorum. İkinci tepsiyi de yine önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik alt üst ayarlı fırına koyarak pişiriyorum. Aynı şekilde yirmi dakikanın sonunda pişen simitleri fırından çıkartıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra simitleri sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Simitlerim pişti ve ilk sıcağı çıktı, artık servis için hazır. Hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Hem görüntüsü hem dokusu hem de lezzeti gerçekten pastanedekilerden çok daha güzel oldu. Sizler de bu güzel tarifimi denediğinizde bana hak vereceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.